Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski Samsung bir telefon var elimde. Şöyle gösteriyorum size. Bakın böyle, böyle biraz. Böyle eski bir telefon. Hepiniz görmüşsünüzdür. Hedefim de bunu açmak. Oh hocam. Batarya güzel. Batarya yerinde duruyor rahatça. Uyuyan bataryamızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi oğlum. Ya neyse ben gösteriyorum. Sanki tarihin en büyük YouTuber'ıyım. Neyse Samsung gözüksün abi. Samsung telefon çünkü eski bir. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü vida var ve benim bunları sökmem lazım. Hemen birazını söküp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, son bir vida kaldı. Bir vida. Bir. Şuradaki vida kaldı. Bunu da hemen açalım. Şuradaki tornavidaya benzeyen değişik şeyle açıyorum. Buraya da açamamışım. İnatçı vidalar. Vida da değil aslında bu. Çivi mi? Çivi mi? Vida mı? Bu bilgilerde biraz, bu işlerde biraz kötüyüm yani. Çıkla. Evet arkadaşlar, çıkmıyor. Durun ya, ben sizi niye bekletiyorum? Evet arkadaşlar, geldim. Şu son vidaydı. Bu vidayı neyse, bu videoyla ne yapacağımızı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, tüm vidaları söktük. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şimdi hemen karşıma çıkan ilk yeri açmak istiyorum. 3 GB yazıyor. Demek ki 3 GB'lıkmış bu. Arkadaşlar dakika. Şu an şu alttaki ya da şurada 3 GB yazan bir yer var. Onu açmayı planlıyorum. Hedefim bu yönde. Neyle açabilirim ki? Şu tornavidaya benzeyen şeyle gene açalım. Ha, durun bir dakika. Bu buralar baya değişik şeyler var.
Reklam ya.
Bir dakika. Evet baba. Ay. Evet arkadaşlar. Şu açılmıyor bir türlü. Ama ben bunu da böyle de verdim. De verdim. Hiç dönmeme gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi size hemen hedeflerimi söyleyeyim. Bu arada çok değişik robot gibi duruyor. Bakın.
Size hemen sıradaki hedefimi söylüyorum. Kamera yerine çıkarmak. Kamerasını bir sökmek istiyorum. Çünkü buradaki tüm malzemeler işe yarayan şeyler yani. Ne kadar çalışmasa da mesela kamera çalışıyordur. Ki çalışıyor gibi. Burada vida falan var mı? Şu mavi yerinde çıkması lazım. Şu an hemen size bir çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir doğru düzgün oturalım. Şöyle şunu evet çıkarıyorum. Birazdan çıkar diye düşünmekteyim. Çıkarmaya gibi şeyler koymuşlar. Onları rahatlıkla çıkarabileceğim. Az önce de bayağı uğraştım arkadaşlar. Ama çıktı gibi durmuyor. Evet. Şu an son durumu şöyle oynuyor biraz. Buna da yumruk atsam <laughs> kırılır mı? Şu kısımları biraz değişik. Evet arkadaşlar, çıkacak gibi gösteremiyorum ne yazık ki ama anladınız, bakın şöyle arasında bir boşluktan anlamışsınızdır. Çıkmak üzere olduğunu, bir üstte bir kısım var. Demek ki üst çıkmıyor. Altı şöyle açar, kapak gibi açacağız. Arkadaşlar bazı kısımlar var onlar. Bakın şöyle açılıyor. Bakın arkadaşlar. Benim genelde ana çalışma malzemem. Bakın şunu şöyle çıkaracağız. Şunu şöyle çıkaracağız ama bir dakika, bir şey eksik. Hop. Evet arkadaşlar, direkt yani şu kısmı yakından göstermeye çalışıyorum. Kamerayı da sileyim sizin için. Evet bakın. Görüyor musunuz? İşte bunu çıkaracağım. Ne yazık ki size göstere göstere çıkaramıyorum. Ama elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Evet. İşe yaramayan bir şey zaten arkadaşlar şarj almıyor. Şarj almadığı için şarj kısmını çıkardım ve evet. Yukarılara hiç dokunmak bile istemiyorum. Çünkü buralar bayağı sıkıntılı bir şeyler. Tekrar şurada kablo gibi bir şey gördüm şu iç kısmında. Basbaya telefon parçalıyoruz yani, bildiğiniz telefon şeyleri var. Hemen bu kablomsu şeyi de söktüm. İçeride gördüğüm şeyi de göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu an bayağı açıldı. Görüyorsunuz. Benim gibi görün. Şu kamerası şurada, flaşı. İkisini de almak istiyorum.
Evet, direkt köklüce alıyorum bu kamera kısmını. Ama inşallah hata yapmam, inşallah hata yapmam. Tamam. Evet, aldım. Bu kamerayı kullanmak istiyorum. Evet. İki parçaya ayırdık. Bakalım bir de flash'ını göstereyim size. Şurada flash'ı var. Bu hiçbir şeye bağlı değil. Bunu direkt söküp çıkarıp alacağız. Çıkmazsa da parçalayacağım. <laughs> Çık. Çık buradan çabuk. Çık. Çık dedim. 31 GB. Evet arkadaşlar, çıkarmaya çalışıyorum şu an. Ve işçilik yapıyorum. Çıkarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, çıkaramıyorsak ne dedik? Parçalayacağız. Evet. Artık arkadaşlar vardı ama artık yok. Bakalım belki işime yarayacak bir şey bulabilirim. Ne var işte, bir şey anlamıyorum ama. Bunlar sonunda işime yarayacak. Ama arkadaşlar ben önce sizinle bir şunu da incelemek istiyorum. Siz önce bir inceleyin. Durdurun da inceleyin hatta. Bu da ön yüzü. Acaba ekranına çıkarabilir miyim ya da tuşunu? Tuş çalışıyor mesela arkadaşlar. Şarj yerini sizin için bir koparmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, her zaman şarj yerine şöyle bir şey sokmak istemişimdir. Evet. Arkadaşlar soksanız bayağı bir şey olur. Mesela içindeki şeyi kırmak istemişimdir her zaman. Aha, kırdım. Bak. Bak. Netle kamera. Heh. Evet. Şimdi ne söksek? Ne söksek? Aha dur. Çok iyi bir şey buldum. Şunu hemen sökeceğim. Üstüne şöyle bir geçerek. Evet. Evet. Çok iyi. Arkadaşlar 8 dakikadır bu telefonu parçalamaya çalışıyorum. Sizin görmediğiniz beni durdurduğum ama bayağı şey yaptığım yerler de var. Araştırdı. Şu an bir vida düştü gibi duruyor. Bu arkadaşlar ben şu an kamerayla ilgili bir şeyle oynuyorum. Şunu mesela alayım. Bunu çok sevdim. Bakın bu. İşte bu. Bunu sökmeye çalışacağım.
Bir şeye bağlı. Hemen onu da sökmeye çalışacağım. Niye? Çünkü parçalıyoruz, parçalıyoruz. Mesela alın abi. Samsung. Mesela diyelim ki çalışmıyor bu. Döverim bunu. Evet arkadaşlar. Şunun şununla bağlı olduğunu düşündüğüm için önce şunu çıkarıp sonra bunu sökmeye çalışacağım. Acaba bunun altında bir şey var mı? Neyse bunu da sonra bakarız. İyi kirlere bak. Arkadaşlar bu çok uzun yıllık olduğu için bakın şurada kirler var bayağı. Size hatta tüm kirleri toparlayıp göstermek isterim tabii ki. Bunu sonra tabii ki sileceğim. Kirlerle burada midem bulanır. Evet, kamerayı oynattım biraz ama görmeniz için umarım görmüşsünüzdür. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim o zart dediği yere, fasulyenin faydalarına da gelebiliriz. Aha. Evet. Şu an hiç zarar verdiğimi düşünmüyorum ve çıkardım. Her adımını size göstermek istiyorum. Çünkü bir daha telefon parçalayacağımı düşünmüyorum. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle. Evet. Çık diye bir bant soyulma sesi geldi ve uçtu. Evet arkadaşlar, size ne desem beğenirsiniz. Bence çift taraflı bantla yapıştırmışlar desem beğenmezsiniz ve hala da tutuyor. De bir şey bulduk. Bu da pil gibi bir şey sanırım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Hala da tutuyor bantı. Bakalım şimdi ne parçalayayım. Arkadaşlar şu kablo gibi sarkan şeyi söküp çıkartayım. Sökülmüyor. Ah! Oğlum sen kimsin de sökülmezsin? Sen kimsin de sökülmezsin? Ben... Evet arkadaşlar, siz de sökülmeyen telefonlarınıza böyle yapabilirsiniz. Öneri budur. Şaka yaptım, sakın yapmayın. Ama çalışmıyorsa yapın tabii ki ya. Şurayı soyacağım, şurayı da soyacağım. Çünkü bu telefon şu an beni çileden çıkardı. Arkadaşlar mavi bir şey soydum. Şimdi ikinci mavi şeyi de soyacağım size şu an şunu bulun. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum.
Bakın şu mavi şeyi soyuyorum. Şöyle yaparak soyuyorum. Şunu hedefim artık bunu çıkarmak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkması için son bir hamle yapmayı düşünüyorum. Evet, şöyle.